Gün sonu kaldığı yerden devam ediyor. Kripto para uzmanı Helin Çelik'e gidiyoruz şimdi. Bizleri bekliyor. Helin, hoş geldin.
Teşekkür ederim Özlem Hanım. Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Güzel yayın olsun seninle birlikte. Hemen konuşalım. Bir kripto para için yeterli belirsizlik var mı? <laughs> Yoksa siyah kuğunun daha mı kuvvetlisine ihtiyacı var? Ben biraz kripto parayı böyle tabii aktarırken sanki böyle kötülüklerden fayda <laughs> sağlayıp da değil mi yükselenler gibi görünüyor ama bugüne kadar ne kadar belirsizlik varsa piyasada, döviz birimlerine, riskli piyasalara, diğer riskli piyasalara ne kadar bir iştah kaybı varsa kripto paranın değer saklama aracı olarak tekrar tanımlanmasını, aslında bu tanımla birlikte tekrar değerlenmesini seyrettik. O yüzden bu şekilde soruyorum, sana bırakıyorum yorumu.
Evet, aslında çok doğru bir tespit Özlem Hanım. Çünkü bir kriz anından sonra çıktığı için hep böyle alternatif olarak görülmeye başlandı. Biz geçtiğimiz haftalarda ABD kaynaklı yaşanan bankacılık krizinden sonra da kripto para birimleri, özellikle Bitcoin'e yoğun ilginin olduğunu gözlemledik ve sonraki süreçte de hep böyle bir kaçış noktası haline geldi bizim için. Bundan 2 yıl öncesine baktığımız zaman pandemi zamanında da aynı mesele olmuştu. İlk olarak majör kripto para birimi Bitcoin tercih ediliyor. Daha sonra bilinirliğin artmasıyla birlikte hacim genişliyor ve yatırımcı altcoin'lere doğru hareketini sürdürüyor. Piyasada ama şöyle bir durum var. Nasdaq'la birlikte son dönem korelasyonu artmıştı. Riskli varlıklar statüsüne yerleşmişti. Buna rağmen yatırımcı yine farklı bir manevra yaparak en azından bir Bitcoin'im olsun ya da ben portföyümü bölerken Bitcoin'e yatırım yapayım düşüncesiyle hareket ediyor. Bir de tabii ki finansal piyasaların fiyatladığı Fed'in faiz kararlarının artık yavaş yavaş yılın ilk yarısında sona gelmesiyle alakalı bir talep artışı söz konusuydu. Özellikle geçtiğimiz hafta üfe ve TÜFE'nin beklentinin altında gelmesiyle birlikte güzel bir ivme yakalamıştı Bitcoin dolar ve 30 binin üzerine test etti. Tabii Ethereum'la olan güncellemesiyle aynı güne denk geldi TÜFE ve Ethereum güncelleme öncesi yeniden bir ivme kazandı. 2150 dolar seviyelerine kadar yükseldi. Bu açıkçası hem Ethereum'un biraz daha öncü rol üstlenmesine sebep oldu, hem de enflasyon verilerinin düşük gelmesi, Fed'in Mayıs'ta 25 baz puanlık faiz artırımı ihtimalinin kuvvetlenmesi ve yılın ikinci yarısında faizleri sabit tutma düşüncesiydi aslında. Bu iki veri birleştiği zaman yatırımcı güzel anlar yaşadı. Long pozisyonda olan yatırımcı için söylüyorum tabii. Yoksa short pozisyonların çoğu stoplandı diyebilirim. Diğer taraftan güncellemenin etkisinin bu haftada devam ettiğini biz gözlemledik ve özellikle 1 milyon adetten daha fazla Ethereum stake edilen adreslerden çekilmesine rağmen yine taleple örtüştü, ancak şu an itibariyle özellikle 2100 seviyesinin üzerinde hacmin zayıfladığını ve yine yatay eksende bir dominans oranına geçiş yaptığını söylemem mümkün. Yani şu an itibariyle Ethereum'a çok yoğun bir fon akışı yok ama Bitcoin'den çıkan fonlar Ethereum'a dağılmıştı. Yeniden Bitcoin'e bu fonlar girmeye başladı.
Diğer taraftan piyasaya yeni aktarılan fonların özellikle hacmen zayıf olan kripto para birimlerine aktarıldığını gördük. Dolayısıyla orada da güzel bir hamle var. Şimdi önümüzdeki süreçte Fed'in faiz kararını bekleyeceğiz ve cılızlaşan Ethereum dolar paritesine biraz daha dikkat edeceğiz.
Peki, Bitcoin tarafında faiz arttırımlarının sonuna geldiğinin haberi, bilançodan atılması, enflasyon ve büyüme ile ilgili beklentilerde Bitcoin ve Ethereum'da artık ayrışmalar başladı. Yani şunu da sormak istiyorum Helin. Hani Bitcoin bambaşka bir noktaya hizmet ediyor. Ethereum bambaşka bir ağ. Ethereum üzerindeki ağları düşünecek olursak aslında Bitcoin'den daha mı değerli, değersiz mi? Yani tartışmalara yol açar. Şöyle ki bakıyoruz işte 30 bin dolar Bitcoin, Ethereum 2 bin dolara zor geliyor ama Ethereum'un üzerinde kurulu o tüm coinleri de toplayacak olursak Ethereum'un alt taban olduğu noktaları gerçekten 30 bin doların üzerine çok rahatlıkla çıkar gibi geliyor piyasa değeri o açısından. O yüzden artık bir ayrışma gözlemlenmeli mi? Artık kripto para yatırımcıları bunu göz ardı etmeden mi yatırım hala yapıyor yoksa tam tersi artık bu farkındalıklar, altyapı çalışmaları, tüm kripto para birimleri özelinde bir farkındalık kendi içlerinde dinamik değişikliği yarattı mı?
Evet, açıkçası özellikle son dönemlerde kripto para yatırımcısının okur yazarlığı artmış durumda. Hem
<laughs>
<laughs> finansal piyasalara karşı eğilimi arttı. Yani önceden sadece körlemesine belki alış yapılıyordu. Sadece Bitcoin değil, altcoin'lerde de cılız olan, aslında projesi çok da yürümeyecek olan coinlere yatırım yapma oranı daha fazlaydı ama bilgilendirmelerle, işte yayınlar yapıldıkça, eğitimler verildikçe bu dünya genelinde açıkçası artan bir skalaya kavuştu ve sonuçlar güzel gidiyor.
Hı hı.
Çünkü benimsenme oranlarında da ülke bazlı baktığımız zaman Türkiye gayet iyi, Amerika Birleşik Devletleri gayet iyi, Çin halkı zaten kripto para birimlerine karşı olan tutumunu ilk günden beri pozitif bir şekilde sergiliyor, pozitif bir şekilde devam ettiriyor. Sadece hükümet tarafında bazen çekimser ya da yasaklayıcı tutumlar olduğu için farklı yoldan dolaşmak zorunda kalıyorlardı. Bunun dışında dünya genelinde eğilim evet güzel. Ayrışma konusunda her kripto para birimine yatırım yapılmıyor. Sadece burada karşı tarafın herhangi bir grubun ya da bir kitlenin öngörüsüyle ben aldım sen al şeklinde kafa kurcalayıcı bir şekilde bir hamle olursa evet böyle sıkıntılar yaşanabiliyor ama onun dışında kripto para yatırımcısı anlık olarak haberleri takip ediyor ve buradaki ivme nereye kayarsa kendisi o yönde alım yapmaya ya da elden çıkarmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ethereum güncellemesi bunun en güzel örneğiydi. Bitcoin 31 bine giderken güncelleme öncesi Ethereum'daki yatırımcılar alışlarını bu yöne kaydırdı.
Ciddi hacimli bir şekilde yükseliş kaydetti ama 2100'ün üzerinde artık yavaş yavaş kilitlerin de açılmasıyla birlikte buradan alacağını aldı yatırımcı ve sonrasında linke yöneldi. Bugün özellikle %7'nin üzerinde bir artısı vardı ve 9 direnci ön plana çıkıyor linkte. Eğer işlem yapan varsa 9'un üstünde kalıcılık sağlaması önemli. Diğer taraftan yine Matic'te güzel bir hareketlilik vardı geçtiğimiz haftalarda. Burada yine yatırımcılar kritik direnç seviyelerinin test edilmesiyle birlikte buradan çıkış yaptı. Yani demem o ki bir hikayesi olduğu zaman evet farklı bir kripto para birimi bir alternatife yönelebiliyor. Buradaki pozitif ayrışmalar da önümüzdeki süreçte XRP tarafında yaşanabilir, Mana tarafında yaşanabilir. Çünkü burada da güzel bir hareketlilik var ve Metaverse coinlerinin tekrar belki ufak ufak canlanmaya başlayacağını gözlemleyebiliriz. Özellikle Ethereum'dan sonra onun dominansının biraz daha stabil bir seviyeye gelmesiyle hacmen zayıf olan altcoin'lerin dominansının, yani buradaki hacminin, pazar payının yükselmeye başlaması bize yatırımcının aslında hazır olduğunu, piyasada farklı projelere yatırım yapmaya kolladığını gösteriyor. Tabii ki bu dönem içerisinde Bitcoin parlayabilir mi? Evet, parlayabilir. Özellikle dün 28.800 desteğine çekilmişti ve bu hareketli ortalama bandına denk geliyordu. Önemli, kritik bir bölgeydi. Buradan dönüş alması ve tekrar 30.000'in üzerinde kalıcılık sağlamaya çalışması bizim için önemli ama 31 seviyesi, 31.000 seviyesi kırılmadığı müddetçe Bitcoin'de belli bir eksende, yatay eksende ilerleyebilir ama direncin kırılması direkt olarak 34.000'lerin kapısını açabilir. O yüzden yine biz Bitcoin'i takip etmeyi elden bırakmayalım. Farklı bir projede olsa ya da pozitif ayrıştığını da görsek lokomotifimiz Bitcoin çok sıkıntılı bir durumda. İlk sinyali biz ondan alacağız gibi böyle gözüküyor.
Evet Helin, aslında çok önemli bir noktaya değindin. Yani her seferinde çıtayı yukarıya çıkartıyor. Önce 20 bin, 25 bin dolarlardan 28 bin, 30 bin olur mu dedirtiyor. Şimdi bu haberle geldi ama demek ki hacim ve kurumsalların katkısı burada çok önemli. Yani yoksa 30 bin dolara çoktan geçmiş olması gerekiyordu. Yeterince haber akışı vardı. Demek burada kurumsal taraf biraz daha etkin olduğunda belki Bitcoin'i biraz daha hızlı bir yükselişle 34 bin doların üzerindeki kalıcılıkla senin dediğin gibi takip ediyor olacağız. Çok teşekkür ediyorum değerli katkıların için.
Evet, ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Herkese şimdiden iyi bayramlar.
Güzel bir bayram diliyorum Helin Çelik sana ve tüm çevrene. Evet efendim, kripto para uzmanı Helin Çelik'le de şimdi kripto parayı konuştuk. Kısa bir ara sonra global piyasalarla tekrar buradayız.